Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Raffaello kurabiyemin tarifini paylaşacağım. Başlayayım ben şimdi. 250 gram ben teremyağı kullandım. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 adet yumurta. 1 su bardağı pudra şekeri. Birbirine karışması için biraz yoğuracağım. Kabıma 4 su bardağı un hazırladım ama kontrollü bir şekilde kullanacağım. Kulak memesi kıvamında olacak. Bir paket hamur kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. 4 su bardağı un yeterli gelmedi arkadaşlar. 1 su bardağı daha aldım. Toplamda 5 su bardağı un kullanmış oldum. Şöyle yuvarlak şekiller vereceğim. Kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında alt üst ayarında pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Biraz soğumaya bıraktım. 200 gram kadar beyaz çikolatam vardı. Benmari usulü erittim.
Şimdi kurabiyemi şöyle beyaz çikolataya batıracağım. 1 çay bardağı kadar da Hindistan cevizi bıraktım tabağıma. Yetmezse tekrar tamamlayacağım. Çikolatayı batırdıktan sonra Hindistan cevizine batırıyorum. Şöyle. Ben kalanını tekrar hazırlamaya devam edeceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.